Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda arkadaşlar dişi kuşlarımızı tanıtacağız. Bunların çoğu dişi, aralarına 3 tane yeni yavru attım. Şu sabuni, şu gördüğünüz sabuni, şu dumanlı, bu dumanlı ayna kuyruk. Kendi göster onu. Bu üç yavru daha yeni yavru, daha yeni attım arkadaşların arasına. Uçan kuşum hiç yok. O yüzden uçum videosu çekemiyorum. Çekebildiklerim var. Onları çekip atmışım var eskiden. Böyle arkadaşlar bizim güvercinlerimizde. Bu arkadaşlar da böyle işte. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Daha ne desem. Şu dumanlı hazıra yakındı. Kanatlarını kestik, kuyruklarını kestik. Şu kula o şekil. Şu dumanlı yarım yarım patlamıştı. Daha kendini belli etmedi o. Şu taklayı güzel değişti. Kafayı kaldırmıştı. Çık sen oradan. Şu dumanlı benekli pullu. Şu arkadaş da öyle. Bu da hazır. Bu da hazır. Şu iki yavru arkadaş uçacak. Şu ayna kuyruk dumanlı uçacak. Şu da yanlarında uçar herhalde. Bu taklaya dönmüştü ama çok sert döndü. Şu miski arkadaş da yanlarında uçar. Bu güzel yükseğe atıyor kuşları. Yükseğe bayağı bir atıyor. Bayağı bir gezdirir kuşları. Zamanla şu arkadaki pullu dumanla hiç uçurmadım. Onu da uçuracağım. Kanatlarını dizmiyor. Yavaş yavaş arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Şöyle dışarı çıkarayım biraz. Dışarı çıksınlar. Dışarı çıksınlar. Biraz dışarı çıksınlar. Gel. Gayet sağlıklı arkadaşlar. Yeni attığım yavrular da kendi kuşlarım da. Bunlar çoğu dişi tayfası. Erkek tayfası da şurada bir tahta kümesi var orada. Onları da gösteririm daha sonra. Hatta videoyu durduruyorum arkadaşlar. Erkek tayfasını da göstereyim ufaktan.
Arkadaşlar bunlar da erkek tayfası. Bunlar hepsi erkek arkadaşlar. Beyaz erkek. Pullu duman kula erkek. Mavi ihtiyar. Bayağı bir yaşlı o da. 4-5 yaşında. Şu Arap erkek. Şu mavi. Şu kula erkek. Şurada bir pullu kula daha var. Benekli kula. O erkek. Şu kağıt mavi ayna kuyruk. Tek dişi. O da şu ihtiyarla eş alması için attım. Eş almışlar herhalde. İnşallah ilerleyen günlerde yumurtlarlar. İşte kendileri bileceği iş. Neyse arkadaşlar, yayını kapatıyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.